Hançer, ben kararımı verdim.
Cihan, Cihan yalvarırım yapma. Lütfen yapma.
Kendine ve oğlumuza iyi bak.
Başın göğe erdi mi Yonca Hanım? Bak senin yüzünden Cemil tasını tarağını topladı, çekti gitti. Bir daha da gelmez artık bu dükkana.
Bana bak Derya, zaten sinirlerim tepemde, ben seninle hiç uğraşamam bugün.
Oo vallahi ne güzel iş. Yap et, çekil kenara. Bir tutamadın şu çeneni. Eğer Cihan'a gidip her şeyi ispiyonlamasaydın bütün bunlar başımıza gelmeyecekti Yonca.
Şuna bak ya. Sen değil miydin bu dükkanı alalım diye mukaddere şantaj yapalım diye? He? Şimdi tek suçlu ben mi oldum yani? Her şey ortaya çıkınca bana carlıyorsun böyle.
Allah senin saçından tutmadığıma şükret.
Ya tabii.
Görmedin mi Cemil'in halini? Ha? Artık ne desem boş. Ne inanır bana ne dinler. Ne yapacağım ben şimdi? Ha? Nasıl affettireceğim Cemil'e kendime? Söylesene.
Burada tek mağdur olan biri varsa o da benim. Hem diri diri gömdüler beni hem de çocuğuma hasret kaldım ben ya. Sen ne anlatıyorsun?
Hiç acındırma bana kendini.
Yok oğlum.
Hiç boşuna çocuğum diye ağlayıp sızlama. O çocuğun sayesinde bu dükkanı aldın sen. O paralar sayesinde.
Sen de bu dükkan olsun diye görümcenin evliliğinin yıkılmasına göz yummadın mı Derya? He? Madem bu kadar şikayetçisin, istemiyorsun madem bu dükkanı, hadi kapı orada. Defol git dükkanımdan, git.
Zaten artık bir dakika daha durmam burada.
Durma.
Al dükkanını da başına çal.
Al dükkanı da başına çıkarmış. Dükkan dükkan diye yedin beni be. Yok oğlum, yok oğlum, yok yok gel gel. Yok. Korkma anneciğim. Tamam tamam.
Bu sokak. Şimdi ölümlerden ölüm beynin.
Cihan.
İyi misin aslanım?
Daha iyi değilim. Ama olacağım. Buradalar mı?
Çıktılar şimdi. Ama elbet gelecekler.
Geldiklerinde beni görecekler karşılarında. Sen bunları nasıl buldun?
Arayan bulur. Cihan, bak yerlerini sana söyledim ama bil diye. Bak yakında senin bir çocuğun olacak. Yeni bir yuva kuracaksın. Bu işi senin için ben yaparım. Sen hayatını karartma.
Olmaz abi. Bu benim meselem. Kimsenin karışmasını istemiyorum.
Bak gel inat etme. Henüz vaktin varken vazgeç. Gerçekten bu işi senin için seve seve yaparım.
Cemil, ne oluyor? Niye topluyorsun eşyalarını? Cevap versene Cemil, ne oluyor?
Çekil önümden Derya. Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun Cemil? Gel otur konuşalım hadi, hadi. Gel oturup bir konuşalım ne olur, gözünü seveyim.
Derya. Sen oturup konuşmak için biraz geç kalmadın mı ha? Zamanında oturup ne anlatacaksan anlatacaktın bana.
Cemil bak, sen bana kızıyorsun, küsüyorsun ama ya ben anlatacağım. Neden yaptım, niye sustum?
Derya. Bıktım senin yalanlarından artık Derya. Yeter yani, anladın mı?
Tamam. Gitmek mi istiyorsun? Git. Kafanı topla. Ama sonra gel konuşalım, tamam mı?
Temelli gidiyorum ben Derya. Daha dönmem bu eve. Boşanacağım senden.
Ben zaten yıllardır yaşamıyorum ki aslanım. Bundan sonra yaşamasam da olur. Zaten hiçbir şey bıraktığım gibi değil. Senin için gözümü bile kırpmadan yaparım ben bunu.
Sağ ol abi. Ama dediğim gibi bu benim meselem. Onların fişini ben çekeceğim. Yaşattıkları zulüm bugün bitecek.
Kafana koymuşsun. Ne söylesem dinlemeyeceksin anlaşılan. Peki. Sen nasıl diyorsan.
Senden bir şey isteyeceğim.
Tabii, ne istersen.
Doğmamış oğlum Hançer bundan sonra sana emanet.
Merak etme aslanım. Sen nasıl ki yıllarca benim emanetlerime sahip çıktın. Ben de aynı şekilde emanetlerine sahip çıkacağım evelallah. Gözün arkada kalmasın. Senden bu kadar kolay kurtulacağımı tahmin etmemiştim kardeşim. Bana iş bırakmadın. Kendi sandalyene tekmeyi kendin vurdun. Bu da nereden çıktı şimdi ya? Alo.
Abi. Cihan.
Ne olmuş Cihan'a? İyi mi?
Abi aradı beni. Helallik istedi benden. Oğlum sana emanet dedi. Ya gözünü seveyim, ben konuştum, konuştum vazgeçiremedim. Dinlemiyor beni.
Ne diyorsun? Peki nerede olduğunu söyledi mi?
Abi ne olur bir şekilde bul onu, vazgeçir, engel ol. Gözünü seveyim, hayatımızı karartmasın lütfen abi.
Hemen şimdi arıyorum. Bir şekilde bulurum ben onu, sen merak etme.
Tamam, sağ ol abi, çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Lafımı olur hançer. Sen şimdi sakin ol, telefonu kapat. Ben haber vereceğim sana. Kim bilir nerede bu Cihan?
Koca İstanbul. Ara ki bulasın.
Uyusana. Ben nöbet tutacağım bu gece oğlumla. Kimseye bırakmayacağım bu mutluluğu. Çok zor elde ettik. Çok acılar çektik. Meğer her şey bunun içinmiş.
Lütfen uzun sürsün. Çok uzun.
Bir ömür boyu sürecek.
Bir ömür.
Söz vermiştik hani birbirimize. Hani bir ömür boyu mutlu olacaktık.
Bu gerçek mi sen? Sen geri mi döndün? Cihan ben hayal mi görüyorum? Sen niye geldin?
Yazdıklarını okudum. Her sayfasında gözyaşı gördüm.
Sen günlüğü yeni mi okudun?
Evet. Keşke daha önce görseydim, okusaydım. Hançer, affet beni.
Sen beni affet asıl. Ben çok acı çektirdim sana.
Seni kaybedeceğim diye gerçekten çok korktum.
Sen beni hiçbir zaman kaybetmedin ki. Ben seni hiçbir zaman sevmekten vazgeçmedim. Çocuğumuzun olduğunu söyleyemiyordum diye kahroluyordum. Sadece beni affetme ihtimaline tutundum ben Cihan. Tek dostum o defterdi.
İyi ki yazmışsın. İyi ki. Öfkemden. Benim gözüm kör olmuştu Hançer. Ben bir şey göremiyordum. Sen bana aşıkmışsın. Hep yanımdaymışsın. Hiç beni bırakmamışsın Hançer. Ama ben sana çok ağır sözler söyledim. Kötü davrandım. O yüzden koştum geldim buraya. Gitme kal diye.
Gidemem ki. Tek sığınağımsın. Tek limanımsın sen benim.
Affet beni Hançer. Sana verdiğim sözü tutamayacağım. Oğlumuzun ve senin yanında olamayacağım. Bir gün neden yaptığımı anlarsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.